Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geçen gün kek yapmıştım. File bademli. Onlardan şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle minik yudumlar yapayım da belki çayla. Ben seviyorum öyle kahvaltıda. Pek yemişliğim yok ama böyle pasta, bisküvi, lokum olabilir. Böyle tatlı şeyler arıyorum kahvaltıda böyle. Veya hurma. Böyle yemek arasında hemen şöyle ağzıma atayım istiyorum, arıyorum. Evet, göründüğü gibi bu bir ne? Hafta sonu kahvaltısı diyecektim ama değil arkadaşlar. Bugün Almanların bir tatil günü. Cadılar Bayramı mı ne diyorlar işte, her neyse. O yüzden bugün hepimiz evdeyiz. Şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Bir tane domates kestim ama domatesin hiç tadı tuzu yok gibi gözüküyor. Şuraya bir parça kek ayarladım. Şöyle peynirlerimi çıkardım. Şöyle çıkardıklarımı şöyle dizdim gerçi. Şöyle birazcık kaşar ve yine dilim salam ayarladım. Kavanozlarda az kalmıştı. Şöyle reçellerim vardı. Böyle tabaklara aldım. Çilek reçeli. Ay, ben böyle kamerayı elime alıp niye şey yapmıyorum ki? Şöyle arkadaşlar kekimi koydum. Domates kestim. Dediğim gibi reçelleri boşalttım. Şöyle azıcık çilek reçeli. Şurada da bu ne? Orman meyvesi. Karışık bir reçel. Birazcık hurma koydum. Dediğim gibi öyle atıştırmayı seviyorum ben. Yemeklerin arasında böyle lokum olsun, hurma, incir, kayısı hiç fark etmez. Birazcık zeytin çıkardım. Tabii ki birazcık da ney? Buna ne diyorlar ya? Alaturup mu diyorlar? Bir şey diyorlar ama unuttum şimdi. Alabaş mı? Dışı beyaz şu renk ama içi kırmızı. Bunu Türkiye'den getirdim arkadaşlar. Şurada da turşum. Bana turşulara çok yorum geldi. Rengini çok beğenmişsiniz. Çok güzel oldu Emine Hanım.
Şalgam mı koydun diye. Hayır arkadaşlar, ablalarım, şalgam değil. Turşu videom var. Ya izlemediniz ya da bilmiyorum, gözden kaçmış olabilir. Kırmızı lahana koyduk İbo'yla beraber. Kırmızı lahana da böyle suyunu bıraktı ama turşuların bir hafta bile olmadan oldu arkadaşlar. Yani çıtır çıtır İbo Bey yiyor. Bakın hani hep diyordu ya çatalım da üzerindedir. Öyle hep gidip gelip yiyor. Bu sabah yine alıp yemiş, atıştırmış. Şurada da şey, salatalık. Neydi bunun adı? Kornişon turşum. Onu izine gitmeden kurmuştum. Şurada kahvaltılıklarımı çıkardım, kaldırmadım daha. Şurada da tost ekmeklerim vardı. Onları değerlendirmek istedim. Onları ısıtacağım. Kahvaltı yerimiz hala hazırda boş. Şuraya da dedim ya, boş alanları hep böyle şey yaptım, ayarladım. Çöpe gitsin. Çocukların süt gevrekleri yoktu. Onları aldık, tamamladık. Şu Türk kahvesi arkadaşlar çok güzel yalnız. Hep koyu renk alırdık ve acı çıkardı. Tadı güzel olmazdı. Bunun rengi açık. Sütlü kahverengi gibi rengi ve tadı çok güzel. Türkiye'den getirdim ve İbo kiloluk aldı. Açık. Taze çekilmiş miydi İbo? Taze çekilmiş aldı arkadaşlar. Bunları da çöpe atamıyorum. Çöpün içi boş. Şunlar hep çöp torbasını yırtıyor. O yüzden bir şeyler atayım çöpün içine de. Ondan sonra onları koyarım. Bunlar da tabii ki meşhur plastiklerimiz. Benden iyi artist olup çıkacaklar ha. Videolarımda hep genelde şu plastikler gündem oluyor. Plastiklerim gündem oldu. Şurada dünden azıcık kızım kıymalı patates yapmıştı. O seviyor patates yemeğini. Azıcık erişte. Bu erişteyi Türkiye'den ablam verdi. Küçük görümcem. Allah razı olsun. Rabbim kesesine bol bereket versin. Erişteyi kendisi kesti arkadaşlar. Kendisi yaptı. Bir de gelinleriyle beraber. Allah razı olsun. İsmi Emine. Buradan selamlar. Beni izliyor zaten. Ama hayırsız görümcem yorum yazmıyor. Sadece sessiz takipçim. Sadece izliyor. Şuraya İbo bugün erken kalktı. İşe gider gibi arkadaşlar. Dedim ya bugün tatil. Çayımızı demlemiş. Baktı ki benden hayır yok. En iyisi dedi ben çayı demleyeyim. Emine ondan sonra mutfağa girer diye düşünmüş. Ben şimdi bunu dün akşam fazla yenilmedi. Patates yemeği vardı bir de. Bir de turşumuz vardı. Fazla yenilmedi. Bu kaldı. Bunun içine ben şimdi yumurta kıracağım.
Öyle kahvaltıda tüketeceğiz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Evet, yine hızlı konuşuyorum. Videonun dakikaları, saniyeleri ilerliyor. Boş geçmemek adına hızlı hızlı konuşuyorum. Hiç iyi bir şey yapmıyorum. Birçok vloggerlar izliyorum. Vlog çekenleri tane tane, tek tek, yavaş yavaş konuşuyor. Onu da ben yapamıyorum. Böyle hızlıca anlatmak istiyorum. Hızlıca anlatıyorum, anlıyorsunuz değil mi beni? Yani anlamlı bir şekilde anlatıyorum, söylüyorum. Hızlı konuşacağım diye de nefesim cidden <clears throat> gidiyor. Neyse, şunun içine yumurtayı kıralım. Ufak ufak kahvaltımı hazırlayayım ve ayarlayayım. Şöyle dışarıyı da gösteriyorum. Mutfağım biraz dağınık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dışarıda sonbahar diyeyim. 11. aya giriyoruz. Bugün ayın 10. ayın 31'i 2023 senesi. Günlerden salı. Çarşamba mı yoksa? Yok, salı. Salı. Salı tesiymiş. Ve daha yapraklar yeni bu sabah dökülmeye başladı. Bakın. Güzel bir rüzgar var. Esintili bir rüzgar ve yapraklarımız yeni yeni sarardı. Hadi gelin şu sepetin içine de bakalım. Soğanları koymuşum buraya. Şurada da meyve şemsiyesi. Ne yapayım? Soğanları buraya koyuyorum arkadaşlar. Balkona koyuyorum. Balkonda nemleniyor, şey oluyor. Hava yağışlı ya. Kötü oluyor. Hadi neyse, çok konuştum. Şunun yumurtasını kırayım ve kahvaltıyı hazırlayayım. Evet. Kameraman yine kim?
Kim?
İbo.
Ben.
Ştatifimi unuttum. İbo'yu ştatif yerine tutuyorum.
Vallahi benim günahım suçum ne ya?
Ştatif neydi Türkçesi? Tripod. Tripodumu Türkiye'de evde bıraktım ya. Ne yapayım?
Sen o turuplara limon sıkıyor musun?
Sofrada sıkacağım. Tuz falan hiçbir şey atmadım.
Ben de.
Herkes tabağına kendisi kırsın. Kırsın diyorum ya.
Bakayım yumurtaları nasıl kırıyor. Ne güzel vuruyorsun birbirine yumurtaları.
Bismillah. Değilsin.
Ay canım. Kimden öğrendin o yumurtayı birbirine vurmayı?
Sen de.
Ne yapıyorsun lan?
Lavabonun içine atıyorum işte. Kötü mü ediyorum? Kutuya koymak istemiyorum. İlknur kızıyor.
Ben de sevmiyorum.
Bu kutuya kabuğu koydum mu kızıyor. Bak çekmiyorsun.
Bakteri yapıyor. Ha?
Heh.
Bu kutuya koydun mu?
Kırdığımı, yani kırık yumurtayı buraya koydum mu İlknur kızıyor bana.
Evet. Niye?
Bakteri üretiyormuş.
Ben de aynısını diyorum işte.
Önceden böyle yapıyordum. Böyle kaldırıyordum. Ama İbo diyorum, İlknur kızıyor.
Ha. Böyle yapıyordu. Ben de sevmiyorum.
Ya. O yüzden böyle alıyoruz.
Orayı çekmeyeyim.
Atıyoruz. Şimdi bu güzelce bir. Zaten makarnayı güzelce ısıttım. Tuzu da yerindeymiş. Abla, yok yok abla, birazcık tuzlu yapmışsın sen erişteyi ama ellerine sağlık.
Tuz atma.
Enişteyi sevdiğin belli. Öyle derler ya, tuzlu yiyen eşini severmiş derler.
Değilsin. Karabiber atmayayım. Atma. Herkes kendi tabağına at.
Evet, çünkü evde herkesin midesi <laughs> ağrıyor.
Çünkü çok şükür yok öyle işte.
Ya İlknur'un ağrıyor, Ömer sevmiyor. O yüzden herkes
Çay hızlı kaynamıyor mu?
kıstım onu. Bunu kapatalım. Kendi haliyle bir şey olsun.
Sanki çay hızlı kaynıyor.
Ya bir de baksana, burayı çek.
Heh.
Kaçta?
3.
Bir.
3.
<gasps> Yumurta birdeymiş.
Heh.
Yanlış yeri kısmışım ben.
Ya, 3 diyorum işte.
He tamam.
Ya.
İddialaşmayacaksın demek ki.
Ama güzel çay oldu. Bir bardak içtim ben.
Ne zaman içtin, ne ara?
Vallahi.
Gel, gel çektim.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Çektim seni. Sen ne ara çay içtin, benim haberim yok.
Tabii tabii tabii.
Vallahi haberim yok. Bana niye dökmedin? Vay kardeş.
Sen yat iyi.
Değilsin.
Bak güzel olmuş. Al bir tane ısır.
Yok, benim şu an midem boş. Zaten aç karnına ilaçları içtim.
Hı.
Onu yersem mide ağrısı yapar bana. Biliyorum çünkü. Şuradan kavanozumuzu. Daha arkadaşlar baharatlıkları doldurmadım. İbo bana kızıyor.
Sen satranç çektin lan beni.
He?
Beni sil lan.
Niye?
Çok kötüyüm ben.
Hadi. Sileyim mi?
Vallahi sil.
Silmeyeceğim. Ben silmem. Çektiğim vlogları.
Tamam ben de seni yakalayacağım o zaman.
Ne olarak? Bir tek saçım açık benim.
Bilmiyorum ben. <laughs> Tamam açıkken yakalayacağım.
Yo, hiç de bile yapamazsın.
Gör bak. Tabi tabi öyle de.
Niye çekindin? Arkadaşlar bir şey var mıydı çektiğim videoda? Yoktu.
Şaka yapıyorsun zannettim.
He he, değilsin.
Acıymış lan.
O evet, acı oluyor.
Şu bu.
Ciddi misin?
Evet.
Allah Allah.
Ters kameraydı.
Sana işte buna çevirdim.
Ben çevirdim şimdi.
İyi yaptın. Sen de şimdi oyun yapmaya çalışıyorsun bana. Ama beceremiyorsun. Arkadaşlar buna karabiber çok güzel yakışıyor ama koyamıyorum karabiber. Dediğim gibi
Karabiberin beyazı da var. Türkiye'de var mı?
karabiberin beyazı mı?
Hı.
Bence var ama bilmiyorum ama bence var.
Ben görmedim de o yüzden. Mesela burada var.
Var mı arkadaşlar Türkiye'de karabiberin beyazı?
Varsa fefa var burada.
Burada var da Türkiye'de bilmiyorum.
Türkiye'de bilmiyor.
Tamam, bu oldu. Kaşığı şöyle vuramıyorum.
Ne? Ben de seni kandırdım, çekmedim.
Çekmedin mi cidden?
Soframızı kurduk ama ne gelen var ne giden. İbo hariç. Açamadım. Bak içtiğim bardağı bir de getiriyor.
Evet.
Mahsus yapıyorum değil mi? Ulan sen var ya. Niye ben bunu açamadım? Şeker kalmamış arkadaşlar. İçerideki kavanozları da doldurmadım daha. Baharat falan. Ekmekleri, tostu da koydum. Tost ekmeği vardı. Onları ısıtayım. Böyle üzerine çikolata falan sürerler. Ne bileyim. Yerler. Şimdi çayımızı da dökelim. Hadi oğlum sofraya toparlanın. Evet, çaylarımızı da dolduralım. Yoksa çocukların gelecekleri yok arkadaşlar. Ben doldurayım. Sofraya koyayım. Çayı güzel yapmışım. Güzel demlendi. Şu büyük bardak benim olsun. O 200 milili bardak. Diğerleri küçük. Hı.
Söyle oğlum.
Yumurtalı makarna.
İstemiyorum.
İstemiyor mu?
Ondakiler de istiyor. Ne oldu Emine?
Şöyle az az koyayım. Kaç oldu İlknur? Hı.
Vallahi ne şekerlikler dolu, ne çay. Baharatlarım da öyle boş. Doldurmam lazım. Mutfak güzel bir temizlik istiyor ya. Bakalım yavaş yavaş yapayım istiyorum. Şimdi mutfak dolaplarını birazcık dışını sildim. Şu baharatlarımı da elime geçeni bir doldurayım. Nanem de kalmadı. Bu Türkiye'den getirdiğim, geçen sene ta ki getirdiğim nane. Başka da yok. Bu sene hiç kurutmadım arkadaşlar. Türkiye'de hem geç gittim. 9. ayda falan gittim ya. Geç olmuştu. Yok, 10. ayda mı gittik biz? 9'da gitmedik herhalde. Zaten gider gitmez de çoluk çocuk hastalanınca kaldı çoğu şeyler. Şuraya kaşıklarını da yıkayıp koymuştum. Hadi bakalım. Bunu da yaptım. Şöyle bunları yerleştireyim içeri. Bunu şöyle koyuvereceğim. Az bir şey pakette yine çayım kalmış. Şuraya da şekeri bayağı doldurmuşum. Sonu diye. Neyse. Şu Aldi'nin çayları da kanserojenmiş arkadaşlar. Daha yeni açıklandı ve Aldi'de, Alman marketinde bu çaylar toplanıyormuş. Haberiniz var mı? Ben öyle bir şey duydum sosyal medyada. Zaten bu da elimde son paketti herhalde. Başka yok. Bakın. Bunda da şu amblem var. Şu kurbağacık. Bu kurbağa şeyi amblemi böyle şeker, çikolata, pastalarda, tatlı türü şeylerde de var. Valla bir iyi diyorlar, bir kötü diyorlar. Bu İbo şey diyor, bu amblem varsa, aa evet öyle demişti. Bu çekirge, solucan falan vesaire öyle hayvanları kurutup içine toz halinde yapıp bu yiyeceklerin içine katıyorlarmış. Demek bu çayda da mı vardı?
Bilmiyorum, şimdi bu çay kaldırılıyormuş arkadaşlar. Şeyden toplanıyor. Hani satılmayacakmış artık Alman marketinde. Öyle duydum ama Aldi'ye ait olan. Onu söyleyeyim, bu kırmızı paket olan. Şeyi de göstereyim mi? İçin, zaten yok, içinde de kalmadı. Bakın şu çay. Halbuki ben seviyordum bu çayı. Güzeldi. Güzel demleniyordu. Ama almıyoruz artık. Bitmiş zaten. Hadi bakalım şuraları bir hemen devam toparlayayım. Şurada da tarhana var arkadaşlar. Yine Türkiye'den bir arkadaşım verdi, Yasemin. Allah razı olsun ondan. Kendi el yapımı. Çok güzel yalnız. Bunu orada çocuklara falan hep verdi. Pişirdim, çocuklar rahatsız olduğu zaman pişirdim, bayağı bir güzel tarhanası. Rabbim kesesine bereket versin Yasemin'in. Şurada da işte ancak yeni toparlayabiliyorum. Şurada da azıcık erişte. İşte sabah yaptım ya arkadaşlar. Bunu da görümcem koymuş yanıma. Bu kaldı. İki pişirim verdiydi. Yedik. Allah razı olsun. Keselerine bol bereket. El yapımı oldu mu güzel oluyor. Keşke ben de tarhana becerebilsem de yapabilsem. İbo da şuraya bir kahve suyu koydu. Canı kahve istemiş. Ben de şuraları bir sildim. Şu dolapları şöyle üstten bir geçtim. Sildim yani. Öyle üstü kör. İyi oldu ama. Açıldı diyeyim. Evet, kahvaltıları yaptık. Şöyle birazcık ortalığı toparladık. Toparladım. Öyle söyleyeyim. Lavabodaki bulaşıkları da makineye gönderdik çok şükür. Şimdi şurada birazcık işim var. Şurada mutfak bezlerim vardı. Onları şimdi bir su yıkayayım. Onları ben burada lavaboda yıkıyorum. Mutfağa ait olduğu için çamaşır makinesine atmıyorum. Şöyle şunu da doldurayım. Çocuklar böyle gelip geçtikçe işte işe gidince şöyle atıştırmalık böyle koyuyorum. İsteyen alıyor. İyi oluyor. Şimdi şu bezlerimi bir yıkayayım.
Hemen şöyle bir su çitileyim arkadaşlar bunları. Sağ solu silerken rahat oluyor bu bezler. Ocağı falan açınca, fırını yaktığım zaman elimi silmeye falan rahat oluyor. Bunları da makineye koymuyorum ben. Böyle elimde hemen bir su çitiliyorum. Ondan sonra mutfağın camında kuruyor. Şimdi mutfağımı da topladım. Güzelce, çok şükür. Şunları da yıkayayım. Bir mutfak süpürülecek. Onda artık bir iki dakika oturayım. Ondan sonra. Gerçi bulaşıkları ilk makineye koydu ama ben de ileri geri işte sağ solu toparladım. Güzel yıkandı mı? Evet. Şöyle bir su daha durulayım. Neyse, ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Almanya'da bir tatil gününden hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.